Yapay zeka konusunda bilim insanlarının gelmek istediği nokta nedir ve bu yolda ne tür zorluklarla karşılaşmaktadırlar?
Ee, yine önceki soruya verdiğim cevapla bağlantılı bir cevap vermek istiyorum. Ee, öncelikle insan ve makine etkileşimi günden güne daha da güçleniyor. Ee, bilim adamlarının öncelikle e, tespit ettiği nokta budur. Yani insanlar makineleri geliştirirken makineler de insanları geliştiriyor aslında. Ee, karşılıklı bir etkileşim var burada. Ee, insanların bilgiye ulaşma hızı da makineler sayesinde oldukça arttı. Ee, ve üretilen makineler de insanlara daha hızlı bir şekilde bilgi sundukça teknolojik gelişmelerin de ivmesi aşırı bir şekilde hız kazandı ve e, neredeyse e, bir grafikle gösterirsek şu şekilde bir yükseliş e, söz konusu. Yani bir döngü şeklinde aslında ilerliyor bu süreç ve bu döngünün sonucunda da e, bir önceki soruda bahsettiğim teknolojik tekillik noktasına, yani singularity, e, Ray Kurzweil'ın İngilizce ifade ettiği yapısı singularity is near diyor kendisi. Yani singularity, tekillik çok yakında diye ifade ediyor kendisi. Bu tekillik noktasına ulaşılacağı düşünülmekte aslında. Teknolojik tekillikten biraz kısaca bahsetmekten e, imtina etmeyelim bu noktada. Mutlaka bahsetmeliyiz. E, yapay zeka teknolojisindeki ilerleme sürecinin sonucu olarak aslında insan zekasının yapay zekaların gerisinde kalarak artık e, görünmez hale geleceği, yani ayırt edilemeyeceği bir nokta e, teknolojik tekillik. Burada büyük değişikliklere e, ve tekilliğe neden olacağına inanılan bir düşünce veya bir evre olarak e, adlandırılabilir. E, başka bir ifadeyle söylersek makinelerin insanlardan daha akıllı olacağı, yani yapay zekanın üçüncü seviyesi diye belirtebileceğimiz yapıda bir noktaya ulaşabileceği fikri olarak bir nitelendiriliyor. E, peki bu noktaya ulaşıldığında ne olacak? E, bilim adamları bunu araştırıyor aslında şu anda. Yapay zekalar insanların tahmininden daha yetenekli ve akıllı olacağından e, gelecek hakkında bir belirsizlik ortaya çıkacağı aslında tahmin ediliyor. E, gelecekte ne olacağıyla alakalı bayağı bir simülasyonlar çalışıyor belki tekrar, şimdi de çalışıyor, gelecekte de çalışacak ama bu belirsizliğin biraz daha artacağı tahmin ediliyor. E, aynı zamanda bilim insanları böylesi ileri bir teknolojinin de insan beyninin yapısını da belki değiştirerek ya da zihnimizi bu zekaların çalışacağı bir donanıma indirgeyerek, hani çip tartışmaları, aşı ve çip tartışmaları da biraz günümüzde çok konuşuluyor ya, e, belki yine belirttiğimiz gibi insan beyninin yapısını belli bir ölçüde değiştirerek ya da zihnimizi bu zekaların çalışacağı bir donanıma indirgeyerek e, kendi zihin yapımızda da bir değişiklik oluşturabileceğimiz düşünülüyor. E, bu da bir yapay zekanın aslında insan bilincinin yapay zekaya geçişi gibi e, düşünülebilir. E, hepimiz gelişmeleri merakla bekliyoruz.